Herkese tekrar merhabalar ve iyi çalışmalar arkadaşlar. Aydın Yayınları AYT Matematik denemelerinden güzel bir polinom sorusunu sizlere aktarmaya çalışacağım. Şimdi sorumuzda gerçek katsayılı 4. dereceden bir px polinomunun baş katsayısı bize 1 olarak verilmiş. Arkadaşlar bu tarz sorularda 4. dereceden bir polinom var ve biz ax üzeri 4, bx küp vesaire diye devam edip bilinmeyenlerle dolu bir polinom yazdığımızda sorunun çözümü çok zor olacaktır. Dolayısıyla bu tarz sorularda soruyu okumaya devam edin. Çünkü bu polinomla ilgili size daha detaylı güzel bilgiler verecektir. Şimdi bize px'i eşittir 0 yapan denklemin çözüm kümesi 2 elemanlıdır denmiş. Arkadaşlar burada bu polinomun x eksenini iki farklı noktada kestiğini biliyoruz ve köklerinden biri bize eksi 2 olarak verilmiş. Bu soruda polinomu iki farklı şekilde oluşturmaya çalışalım. Köklerinden biri eksi 2'dir. P3 eşittir 50'dir denmiş ve can alıcı yerimiz grafik y eksenine göre simetriktir. Arkadaşlar y eksenine göre simetrik bir polinomumuz varsa burada y eşittir x kare parabolü aklınıza gelsin. Bakın burada kollar yukarıya doğru olup buranın y eksenine göre simetrik olduğunu ve bu fonksiyonun çift olduğunu biliyoruz. O halde y eksenine göre simetrikse aslında px çift bir fonksiyon olacak. Dolayısıyla polinomik bir fonksiyonun da çift olduğunu söylediysek ancak çift dereceli terimlerimiz olacaktır. Şimdi burada polinomu iki farklı şekilde yazmaya çalışalım. Öncelikle baş katsayısı 1 olup 4. dereceden ve çift olduğunu biliyorsak buraya ax kare artı x küplü ve x'li terimlerimiz olamayacak. Bir de sabitimiz olabilir, b diyebiliriz. Şimdi bize köklerinden birine eksi 2 vermiş. Yani biz p eksi 2'nin eşittir 0 olduğunu biliyorsak burada x gördüğümüz yere eksi 2 koyduğumuzda elimize bir denklem gelecektir. Bir de P3'ün de eşittir 50 olduğunu biliyorsak x gördüğümüz yere 3 koyup bunu da 50'ye eşitleyip buradan da bir denklemi elde etmiş oluruz. İşte iki bilinmeyen iki denklemden buradaki a ve b'yi bulup daha sonra soru bize px polinomunun sabit terimini sorduğuna göre amacımız x'e 0 koyup p0'ı bulmaksa buradan artık a ve b'yi bu denklemlerden elde ettiğimize göre p0 da bize b'yi verecektir. Dolayısıyla b'ye ulaşmış oluruz. Fakat ben size bu soruyu bu şekilde değil de farklı bir metotla bu polinomu oluşturmaya çalışarak aktarmak istiyorum. Belki farklı sorularda böyle bir şeyi düşünerek bir soruyu daha güzel yorumlayabiliriz. Şimdi arkadaşlar biz bu px polinomda köklerinden birinin eksi 2 olduğunu biliyorsak biz herhangi bir denklemde x eksi kök çarpı x eksi kök diyerek bu denklemi oluşturabiliriz. Şimdi baş katsayımız 1 olup bir kökümüz eksi 2 olduğuna göre x eksi kök dersek x eksi eksi 2'den bir çarpanın x artı 2 olduğunu biliyoruz. Şimdi arkadaşlar y eksenine göre simetrik olduğuna göre eksi 2 de bu sıfırdan geçiyorsa bu durumda y'ye göre simetriği 2 için de sıfırdan geçecektir. Yani burada x eksi 2 çarpanımız da olmak zorunda olacak.
Yani burası x kare eksi 4 olduğuna göre arkadaşlar, şimdi polinomumuz 4. dereceden olup y eksenine göre simetrik yani çift idi. Şimdi bunlar çift. O halde burada bunun yanında bir çarpanımız daha olup burası da çift olacaksa o halde buranın da x kare artı a formatında olduğunu söyleyebiliriz ki bunların çarpımından her zaman sadece çift dereceli terimler ya da sabit terim gelecektir. Şimdi P3'ün 50'ye eşit olduğunu biliyorsak bunun için x gördüğümüz yere 3 yerleştirelim. Burası 9 eksi 4'ten 5 olup burada da 3 koyduğumuzda 9 artı a'ya eşit olacak. İşte burası 50'ye eşitse 5 ile 10'un çarpımı 50'dir. Yani a değerimizin 1 olduğunu bulmuş oluruz. Polinomu bu şekilde yazdığımızda bir bilinmeyenle direkt olarak denklemi elde etmiş olduk. Ve şimdi bizden P0 istendiğine göre artık x gördüğümüz yere 0 yerleştirirsek burası eksi 4 olup buradan da 1 gelecek. Yani buradan sabit terimimizin eksi 4'e eşit olduğunu elde etmiş olacağız. Dilerim sizler için faydalı bir çözüm olmuştur. Burada polinomu oluşturma yöntemimiz farklı sorularda sizlerin yorum yeteneğini geliştirecektir diye düşünüyorum. Herkese sevgiler, saygılar ve iyi çalışmalar.